Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile veri analizi eğitim serimizin yepyeni bir videosuyla bendeniz tekrar karşınızdayım efendim. Bugün e, neler yapacağız? Daha doğrusu en son ne yaptık? Veri analizi nedir üzerine bir giriş videosu çekmeye çalıştık. Yine o noktada da belirttiğim gibi başlangıç süreçlerimiz biraz böyle sohbet tadında geçmeye çalışacak. Böyle slide üzerinden anlatmayı çok sevmediğim için böyle kendime güzel bir arka plan seçiyorum. Bu arka plan üzerinden de bir şeyler konuşmaya başlıyoruz. En azından giriş anlamında bazı temel yapıları öğrenmek için arkadaşlar. Bugünkü konumuz veri analizi kısmının en önemli olan tarafı istatistik konusu hakkında biraz konuşmak istiyorum. Yine söyledim, veri analizi eğitimi süresince temel anlamda istatistik bilgisini vermeye çalışacağım sizlere. Ee, peki, arka planda görülen yirmi sekiz Mart iki bin on dört tarihli Financial Times gazetesinin çıkarttığı bir makale arkadaşlar. Bundan yaklaşık iki bin on dört, altı, sekiz sene önce, e, özellikle büyük verinin yeni yeni hayata girmesiyle birlikte, e, Financial Times bununla ilgili eleştirisel bir makale yayınlamış arkadaşlar. Yine makalenin içeriğine girmeyeceğim ama burada başlık anlamında sizlere göstermek istiyorum. Makalemizin başlığı büyük data, büyük bir hata mı yapıyoruz diye eleştirisel tarzda bir e, makale arkadaşlar. Makalenin devamında da bu şekilde var, yani güzel okunabilecek bir makale. E, Financial Times biraz ücretli bir e, makale yapısına sahip olduğu için herkes okuyamayabilir e, ama e, erişim olan insanlar bu başlıktan aradığında zaten e, Financial Times içerisinde bunu e, bulabilir, okuyabilir arkadaşlar. Tavsiye ederim. Peki nedir bu istatistik arkadaşlar? Biraz bundan bahsedelim. Bu arka planımız açık kalsın. Şimdi e, benim de istatistiği e, yeni öğrendiğim bir kitap vardı arkadaşlar. Bu Paul Newolt'un e, özellikle benim dönemimde, şimdi bilmiyorum nasıl ama e, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde e, ana kitap olarak kabul edilirdi. E, Paul Newolt'un e, İşletmeler ve İktisat için İstatistik kitabı olması lazım ismi arkadaşlar. Günümüzde de yeni e, sürümü mü derler? Yeni sürümü var. E, biraz pahalı bir kitap. Türkçe çevirisi. E, ama e, yine bir incelersiniz arkadaşlar. Paul Newbold İstatistik kitabı şeklinde. Bilenler zaten vardır. E, inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu kitabın giriş e, yapısında istatistik nedir diye bir soru soruyor Paul Newbold. Ve verdiği cevap da şu şekilde arkadaşlar. İstatistik, istatistikçilerin yaptığı iştir diyor. Yani biraz böyle eleştirisel bir bakış açısıyla e, böyle bir cevap veriyor kendi sorduğu soruyu arkadaşlar. Aslında Paul Newbold'un burada e, vurgulamak istediği konu şu idi. İstatistik gerçekten sevilemeyen bir dal. Bunun da en önemli nedenlerden bir tanesi karmaşık ve zor olarak görülmesi. İşte bu noktada da Paul Newbold istatistik nedir diye sorduğu sorunun cevabını istatistik, istatistikçilerin yaptığı iştir diye kısa bir cevap vermeye çalışıyor. Yine buna benzer farklı eleştirisel e, tanımları çok sık şekilde görebilirsiniz. Özellikle istatistik tanımları arasında. Dediğim gibi dışarıdan bakıldığı zaman e, maalesef biraz böyle karmaşık, zor e, görülebilen bir e, alan aslında istatistik. Haklılık payları var mı? E, bence var. Yani neden bence var diyorum. Üzerinde gerçekten sağlam bir şekilde durulması gereken ve matematik altyapısıyla desteklenmesi gereken bir daldır arkadaşlar istatistik. İstatistik farklı bilim dallarında farklı amaçlar için kullanılabilir. Bunu örneğin ekonomide kullanıyorsanız işte ekonometrik analizler devreye giriyor istatistikle birleştiği için. İşte biyoistatistik var biyoloji tarafından. Ee, arkeometri var. Hiç duydunuz mu bilmiyorum. Arkeolojide kullanılıyor. Ee, tıpta zaten kullanılıyor. Yani istatistik hayatımızın her noktasında, bilimsel anlamda da her noktada aktif bir şekilde kullanılan bir yapı arkadaşlar. Dediğim gibi farklı böyle e, zorluk derecesi olduğu için eleştirisel tanımlar çok sık şekilde karşınıza çıkabilir. Örneğin istatistikle ilgili e, bazı böyle ilginç cümleler de vardır. Mesela ne derler? İşte dört çeşit yalan vardır. Beyaz yalan, yalan, kuyruklu yalan, bir de istatistik derler arkadaşlar. Yani e, dışarıdan bu şekilde e, eleştirisel olarak hem zorluğu açısından hem de aslında e, istatistiğin karmaşıklığından yararlanarak e, Biraz da böyle insanları kandırma mı diyeyim? Yani manipüle etme yolu açık bir dal arkadaşlar. Ee, eğer gerçekten iyi bir ustasına mı derler, iyi bir ustasına denk gelmediğinizde istatistik ile size çok güzel oyunlar oynayabilirler arkadaşlar. Bununla ilgili tabii ki yine güzel bir cümle var. Rakamlar asla yalan söylemez ancak yalancılar rakam söyleyebilir diye bir ünlü bir cümle var arkadaşlar. Bu da gerçekten istatistik üzerine e, ne kadar manipüleye açık bir e, yapı olduğunu e, gün yüzüne çıkartıyor arkadaşlar. Peki biz biraz daha böyle işin akademik tarafına bakalım. Nedir yani istatistik akademik dilinde nedir? Şimdi tabii ki makalelerde farklı ama e, çok da arada böyle büyük farklar olmayan birbirine benzer tanımlarla kesinlikle karşılaşacaksınızdır eğer incelerseniz. Örneğin Lindquist'in bin dokuz yüz seksen dokuzdaki bir makalesinde istatistik şöyle bir cümleyle tanımlanıyor. Bilimsel yöntemlerle toplanan verinin anlamlı hale getirilmesinde kullanılan bir tekniktir diyor istatistik için Lindquist. Yine e, Saraçbaşı ve Kutsal bin dokuz yüz seksen yedide yazılan bir makaleden e, bir tanımla giriyor arkadaşlar. Belirli bir amaç için verilerin toplanılması, sınıflandırılması, çözümlenmesi ve sonuçların yorumlanması ile ilgili teknik ve yöntemleri içeren bir bilim dalıdır diyorlar istatistik için arkadaşlar. Peki gerçek hayata dönersek nasıl oluyor bu istatistik? Nasıl kullanılıyor? Nerelerde kullanılıyor? Şimdi Türkiye'nin nüfusu en son herhalde adrese dayalı sistemle ölçülüyor diye biliyorum. seksen beş milyon civarı bir sonuç açıklanmıştı diye hatırlıyorum. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Yine bir kontrol edersiniz. Ee, ve Türkiye gündemini sürekli meşgul eden seçimlerden yola çıkalım. Bununla ilgili bir örnek vermeye çalışalım. Biliyorsunuz biz yani yatıyoruz kalkıyoruz seçimler. üç gün sonra bir şey seçimi, beş gün sonra bir şey seçimi. Yani bizde seçimler bitmez. Şimdi seçim süreçlerinde Türkiye'de seksen beş milyon nüfusu olan bir ülkede bir seçim anketi yapmak istediğimizi düşünelim ve bu anket ile yola çıkarak seçim sonuçlarını tahmin etmeye çalıştığımızı düşünelim. Bunu yapan e, anket firmaları var mı? Tabii ki bir sürü anket firması var.
Bazıları sonuçları gerçekten çok küçük hata paylarıyla tahmin edebiliyor. Bazıları biraz daha e, uzak ihtimallerle ta, e, tahmin edebiliyor. Aslında hepsinin kullandığı yöntem istatistiksel yöntemler arkadaşlar. Bazıları doğru yöntemleri buluyor, doğru yöntemleri uyguluyor. Bazıları doğru yöntemleri biraz daha uzak bir şekilde uyguladığı için doğru sonuçları biraz daha sapmalı bir şekilde elde ediyor arkadaşlar. Peki dediğim gibi seksen beş milyon nüfusu olan bir ülkede seçim anketi yapmak istediğimizde bizim seksen beş milyon kişiye tek tek gidip hangi partiye oy vermek e, istediğini tek tek sormak tabii ki mümkün olan bir durum değil arkadaşlar. İşte bu noktada istatistiğin temel bir yapısı olan örneklem dediğimiz bir kavram devreye giriyor arkadaşlar. Biz şu anda dikkat ederseniz verilerin toplanma süreçleriyle ilgili konuşuyoruz. Ama aslında buradaki yatan en önemli nokta örneklem yapısı nedir? Bunu sizlere anlatmaya çalışacağım. Çünkü istatistik tamamen bu mantık çerçevesinde oturmuş ve bunun üzerine ilerlemiş bir yapıdır arkadaşlar. Biz seksen beş milyona tek tek gidip e, anket yapamayacağımıza göre biz bu seksen beş milyonun içerisinden bir grup seçmeliyiz ki bu grup verdiği cevapları seksen beş milyonun cevabı gibi davranmasını bekleyeceğiz. İşte bu noktada istatistikte örneklem dediğimiz bir kavram devreye giriyor arkadaşlar. Örneklem genel bir popülasyondan seçilen, popülasyon dediğim kavram bir küme düşünün. Örneğin Türkiye'nin bütün nüfusu bir popülasyondur veya ana kitle olarak da karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Bu popülasyon içerisinde bir analiz yapmak istiyorsak biz bu popülasyonun tamamına ulaşamayacağımıza göre bunun içerisinden bir örneklem seçmemiz gerekiyor. Yani bir grup seçmemiz gerekiyor. Yani bir alt küme seçmemiz gerekiyor. Bunların hepsi aslında aynı kavramlar. Biz seksen beş milyon içerisinden belli bir sayıda belli bir grup seçmeliyiz ki bu grup gerçekten seksen beş milyonun siyasi görüşünü, e, yani gidip hangi partiye oy vereceği anlamındaki davranışlarını tet-, e, doğru bir şekilde modelleyebilsin diyelim. Yani temsil etsin. O grup bütün Türkiye'yi temsil etsin. Buradaki en önemli olan nokta bu grubun doğru olarak seçilebilmesi arkadaşlar. Örneklem dediğim gibi genel bir popülasyondan seçilen ve hedef kitlemizi doğru şekilde yansıt-, yansıtacağını düşündüğümüz bir kümedir arkadaşlar.
Yani doğru örneklem yöntemiyle, bu arada örneklem yapısı arkadaşlar farklı bir dal aslında istatistik içerisinde. Hani sadece örneklem isminde bizim dersimiz vardı. Yani bir sene boyunca örneklem yöntemleri diye bir ders aldık. Yani istatistiğin içerisinde böyle anlatılacak tek başına bir konu değil aslında bu. Ee, yani ne dedik? Doğru bir örneklem yöntemiyle doğru bir istatistiksel analiz süreçleriyle Türkiye'deki seçim sonuçlarını doğru bir şekilde tahmin edebiliyoruz arkadaşlar ki anket firmaları bunları çok sık bir şekilde yapıyor. Şimdi e, sadece bu örnek üzerinden de düşünmeyin. Yani ben sadece basit olsun diye, anlaşılabilir olsun diye böyle bir örnek vermeye çalıştım. Şimdi buradaki ana mantık tamamen şu. Bizim analiz amacımız neyse, yani neye yönelikse o noktada veri toplama işlemini herkesten değil belirli bir kısımdan toplarız. Ancak o belirli kısmı öyle bir seçmeliyiz ki tüm herkesin düşüncelerini, yani özelliklerini alabilelim. Bizim amacımız bütün herkesten değil, o seçtiğimiz örneğin o herkesin özelliklerini tanımlanmasını çalışması arkadaşlar. İşte dediğim gibi örneklem araştırması konusu bu noktada devreye giriyor. Tabii bu dediğim gibi bambaşka bir süreç, örneklem yapısı kendi başına bir ders arkadaşlar. Yani bunu sizlere anlatmayacağım. Merak edenler de e, tabii eğer istatistik sıfırsa zaten yani bir temeliniz yoksa istatistik anlamında çok da anlaşılır olmayacaktır sizin için. O yüzden sadece şimdilik böyle bir yapının olduğunu ve istatistik yapısının örneklem üzerinden ilerlediğini bilmeniz sizin için e, şu anda bilmeniz yeterli arkadaşlar. Peki bu istatistiksel analiz dediğimiz süreçler nasıl ilerliyor? Biraz da bunlardan sizlere bahsetmeye çalışayım arkadaşlar. Temel olarak beş adet istatistiksel analiz sürecimiz mevcut arkadaşlar. Bunlar en basit şekilde başlayıp, yani matematiksel olarak da basit düşünebilirsiniz bunu. Hani formülleri daha basittir, süreci daha basittir. Bu şekilde başlayıp biz ilerledikçe, ihtiyacımız olan kısma doğru ilerledikçe zorluk derecesi artan bir süreçtir. Bu beş tane istatistiksel analiz süreci arkadaşlar. Bunlardan en temeli betimsel istatistik dediğimiz bir konu. Betimsel istatistik yöntemi araştırmaların aslında ilk basamağıdır. Yani istatistiksel analiz sürecinin ilk basamağı betimsel istatistiksel analiz dediğimiz kavramdır arkadaşlar. İlgili veriler toplanır ve en basit şekilde çözümlenir. Araştırmanın sonucunda ulaşılan veriler Bir tablo ile raporlanabilir veya belli grafiklerle raporlanabilir arkadaşlar. Betimsel analizin temel hedefi ulaşılan veri değerlerini veya sıralaması yapılmış bir veri setini tablo, grafik <clears throat> veya nicel şekilde, yani sayısal bir şekilde ifade etmeye denir arkadaşlar. Dediğim gibi bu yöntemi kullandığımızda çeşitli tablolardan, çeşitli formüllerden ve çeşitli grafiklerden faydalanacağız. İstatistiksel analizin ilk süreci olan betimsel istatistik. Ee, çoğu zaman aslında karşınıza çıkan kavramlar bunlar ama eğer istatistik eğitim almadıysanız ne olduğu hakkında biraz bilginiz yoktur. İşte mesela borsa ile ilgilenen birçok arkadaşımız, yani o işte ortalama diyor, işte e, standart sapma diyor veya <clears throat> ne diyeyim işte korelasyon diyor. Şimdi bunlar bildiğiniz istatistiksel yapı içerisinde kullanılan terimlerdir. Ve biz betimsel istatistiklerde ortalamayı, yani aritmetik ortalamayı, modu, medyanı, standart sapmayı, varyansı, korelasyon katsayısını, bu arada korelasyon analizi ve korelasyon katsayısı farklı kavramlardır. Bunları sizlere anlatmaya çalışacağımız bir süreç olacak. <clears throat> Betimsel istatistik kavramı. Bu olay bittikten sonra eğer bizim yapmak istediğimiz analiz betimsel istatistikle de bitiyor olabilir. Herhangi bir problem yok. Hani illa böyle sonuna kadar gideceğiz diye bir durum yok. Bizim önemli, en önemli olan noktamız neydi? Bir veri analizi sürecindeki amacımız ne bizim? Bunun üzerinden ilerleyebilmek. O yüzden bir betimsel istatistik de aslında bir istatistiksel analiz sürecidir arkadaşlar. Burada betimsel istatistik, örneğin ne, ne diyelim? Standart sapmalarını karşılaştırabileceğiniz iki tane veri setini düşünün. Standart sapmalarını alırsınız. <clears throat> Gerekli grafikler ve tablolar oluşturursunuz ve siz aslında bir veri analizi yapmış olursunuz arkadaşlar. Peki betimsel istatistik kısmı bittiyse ne dedik? En basitten en karmaşık yapıya doğru ilerliyor aslında bu. İkinci kısım çıkarımsal istatistik dediğimiz bir kavram arkadaşlar. Bu yöntem <clears throat> biz biraz önce örneklem ve popülasyon hakkında konuşmuştuk ya. Ne demiştik? Öyle bir örneklem seçmeliyiz ki popülasyonun özelliklerini yansıtsın bize. Yani öyle bir mesela Türkiye'den bir grup seçmeliyiz ki seksen beş milyonun siyasi görüşünü bize yansıtsın. Bu cepte, bunu anlattık. İşte bu noktada çıkarımsal istatistik dediğimiz bir kavram devreye giriyor. Çıkarımsal istatistik kavramı elimizdeki doğru örneklem ile popülasyonun özelliklerini elde etmeye çalışır. Yani eğer biz doğru bir örneklem seçtiğimizi düşünüyorsak artık Hedef kitlemizde bulunan popülasyonun doğru özelliklerini bulmaya çalışacağız. İşte bu noktada çıkarımsal istatistik devreye giriyor arkadaşlar. Çıkarımsal istatistik içerisinde parametrik ve parametrik olmayan istatistiksel analizler mevcuttur. Bunlar eğer hiç herhangi bir bilginiz yoksa şimdilik burada kapatabilirsiniz. Yani konuyu, parametrik ve parametrik olmayan kısmı konusunu. Eğer bir bilginiz varsa da parametrik ve aslında non-parametrik olarak da geçer, parametrik olmayan. Bunlar bazı e, olasılıksal dağılımlara uyup uymadığı üzerinden farklı yöntemlerle ayrılan yapılardır arkadaşlar. Örneğin parametrik olanlar normal dağılım sürecine uyan bir veri setinde yapabileceğimiz analizleri belirtirken non-parametrik e, analiz süreçleri ise normal dağılıma uymayan yapılar üzerinden ilerleyen bir analiz sistemidir arkadaşlar. Dediğim gibi herhangi bir fikriniz yoksa çok önemli değil şimdilik. Peki betimsel <clears throat> istatistik dedik, çıkarımsal istatistik dedik. Üçüncü yapımız nedir? Bu, bu beş yapının içerisinden. Bu üçüncü yapı arkadaşlar fark istatistiği analizi dediğimiz bir yapı. Fark istatistik analizleri en az iki farklı grup arasında yaptığımız araştırma konusunda fark olup olmadığı yönündeki tespitler için kullanılan bir yöntemdir arkadaşlar. Bunun en güncel halini size şöyle örnek vermek istersek. Örneğin Covid aşısının işe yarayıp yaramadığı hakkında istatistiksel bir süreç analizi yapmak istiyoruz. Bunun için aşılıları bir grup halinde düşünebilir, aşısız olanları bir grup halinde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Eğer bu iki grubun hastalık belirtileri arasında fark olup olmadığını istatistiksel olarak analiz etmek istiyorsak fark istatistiği analizini kullanmak durumundayız arkadaşlar. Yani aşı işe yaradı mı yaramadı mı? Bununla ilgili aşılı bir grup var, aşısız bir grup var. Bu ikisinin arasındaki e, parametreler, değerler birbirinden farklı mı değil mi? Ve farklıysa da bu farklılık istatistiksel olarak anlamlı bir farklılık mı? Yani aslında bir analizi yapıyoruz, o farkları tespit ediyoruz. Ancak bu farkların gerçekten istatistiksel olarak anlamlı mı, bizim işimize yarayacak doğru bir sonuç mu olup olmadığını bu şekilde analiz edebiliyoruz arkadaşlar. Üçüncü e, istatistik analiz kısmımızda fark istatistiğinin anlamı bu şekilde.
Dördüncü olan analiz, istatistiksel analiz sürecimiz, ilişki analiz dediğimiz bir yapı arkadaşlar. <clears throat> Bunlar veriler ve veri grupları arasında bir ilişki var mı? Bu ilişkiler istatistiksel olarak anlamlı mı? Olup olmadığı hakkında bilgileri bulabileceğimiz bir analiz yapısıdır arkadaşlar. Örneğin yine güncel konulardan örnek vermek gerekirse bir borsa hareketinin örneğin bir dolar T L kuru arasında gerçekten bir ilişki var mı? Birbirlerini etkiliyorlar mı? Bu etki istatistiksel olarak anlamlı mı yoksa anlamsız mı gibi yapıları ilişki analizleri üzerinden gerçekleştirebiliyoruz arkadaşlar. Özellikle en çok karşınıza çıkan korelasyon analizi kısmı da bu ilişki analizi içerisindedir arkadaşlar. Metinlerde, makalelerde, haberlerde bile artık çıkıyor korelasyon kelimesi. Korelasyon analizi dediğim gibi bu ilişki analizi içerisinde kullanılan bir yapıdır arkadaşlar. Ve en son olan süreç tahmin analizi dediğimiz bir yapı arkadaşlar. İstatistiksel analiz, analizimizin e, çok konuştum böyle karıştırıyorum. E, en son kısmı tahmin analizi dediğimiz yapı arkadaşlar. Gelecekteki olaylar hakkında tahmin yapmalarına yardımcı olmak ve bu kategoriler altında tahmin analizi yapmak için kullandığımız bir yöntemdir arkadaşlar. Örneğin günümüzde güncel bir şekilde en fazla kullanılan bir yapı, örneğin hava durumu. Mesela hava durumu bir tahmin modelleri üzerinden ilerler. Bu tahmin modeller yapısı arkadaşlar çalışma prensipleri şu şekildedir. İçerisindeki birbirini etkileyen parametreler tespit edilir ve bu parametreler ne kadarlık bir oranla bu ilişkinin sürecini yönetiyor. Bunlar bulunur ve buna göre eğer o parametrelerde gerçekleştirilecek bazı değişkenliklerin modeli ne kadarlık bir değişime sürükleyeceği konusu bu tahmin analizi konusunda elde ediliyor arkadaşlar. Bunların tabii ki genel bir adı regresyon tahmin modeli dediğimiz bir yapı arkadaşlar. Bunun gibi işte fiyat analizleri de yapabilirsiniz bu tahmin analizi içerisinde. İşte hava durumu analizleri de yapabilirsiniz. Yani aklınıza ne geliyorsa onunla ilgili bir analiz yapabilirsiniz, tahmin analizi. Tahmin analizi sürecinin bir farklı önemi daha şu arkadaşlar. Yani kısmet olur mu bilmiyorum. İlerleyen süreçlerde işte bu makine öğrenmesi gibi konulara girebilirsek orada bizim en fazla karşılaşacağımız model yapısı, istatistiksel analiz süreç yapısı, tahmin analizi yöntemi arkadaşlar.
E, bu tahmin yöntemleriyle artık yapay zekalar bu şekilde çalışıyor. E, makine öğrenmesi yapısı bu şekilde çalışıyor. Gerçekten önemli bir konudur. Üzerinde durulması gereken bir konudur ki zaten biz e, tahmin analizi yöntemi üzerinde de çok sık bir şekilde durmaya çalışacağız arkadaşlar. Peki, yine çok konuştum galiba. E, istatistik nedir? Bununla ilgili sizlere bilgi vermeye çalıştım. E, artık bundan sonraki süreçlerde istatistiğin içerisine girmeye başlayacağız. Bir sonraki videoda değişkenler kavramıyla başlarız. Daha sonra betimsel istatistik diye devam ederiz. Ondan sonra bakarız duruma göre neler öğrenmemiz gerekiyor, neleri bilmemiz gerekiyor. Bununla ilgili süreci yönetmeye başlayabiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi toplamda kaç video olur bilmiyorum. Ee, yaklaşık yüz elli video Python temeli anlamında çektim zaten. Yine en az o kadar olur gibime geliyor ama e, devam edelim bakalım. Dediğim gibi bu böyle üç yüz video ile beş yüz video ile öğrenilecek bir şey tabii ki değil ama burada benim amacım o temeli anlatmak, temeli oluşturmak e, ve bilgi sahibi olmanızı sağlamak. Bu süreç sonunda eminim bu konu üzerinde böyle kafasında ampul yananlar olacak ve meraklı olan arkadaşlarımız olacak. Bu arkadaşlar kendilerini veri analizi yolunda ilerlerken artık kafalarında bir şeyler canlanabilmiş olacak arkadaşlar. Bunun sözünü sizlere veriyorum. Ee, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle dile, dileğiyle <laughs> diyelim. Ee, saat gece iki yirmi geçiyor. Cümle kuramıyorum ben bu saatlerde ama işte mecbur belli şeyleri çalışmak, göstermek gerekiyor arkadaşlar. O zaman görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın efendim.